İş hayatında artık neye inanacağımıza şaşırıyor muyuz?
Bu haftaki yazımda önce Harvard Business Review Türkiye'nin İnsan Kaynaklarında Yol Haritası başlıklı webinarına yer verdim. Harvard Business Review Türkiye Genel Yayın Yönetmeni Serdar Turan açılış konuşmasını yaptı ve çalışanlar pandemide niçin çalışıyoruz diye düşünmeye sevk eden bir dönemden geçti. Ancak insan kaynaklarında değişim çok önceden başlamıştı dedi. Sonra insan kaynakları fonksiyonunun yeniden inşası gerekliliğinden söz etti. Profesör Doktor Acar Baltaş, Cenk Akıncılar, Ben Zweig, Ecmel Ayral, Gözde Özkale, Laura Gessner, Ongun Demirer, Dinçer Güleyin, Doktor Lebene Soga, Doktor Michelle O'Malley konuşmalarını yaptılar ve çalışanların bağlılığını arttırmak için birer reçete ortaya koydular. Daha sonra Utall'ın yapmış olduğu bir araştırmadaki Türkiye'de dört gençten biri sessiz istifa sürecinde konusunu masaya yatırdı ve araştırmanın yöntemini ve sonuçlarını sorguladı. Yazımı herkesin şu üç maddeye uyarak yine kültürden kültüre değişen kavramlar olan büyük ya da sessiz istifa sürecine girmeden hem kariyerini hem şirketini hem de kendini memnun edecek şekilde işine devam edebileceğini belirttim. bir. Tecrübeli bir yönetici olarak kusursuz yönetim uygulamaları sergilemeniz ve vazgeçilmez hale gelmeniz. iki. İşinizle ilgili bilginiz her şeyi, yani geleceği bile kapsamalı. Kendinizi güncellemelisiniz. üç. Konunuzla ilgili yenilikçi düşünmekte iddialı olun.